Just me and my guitar.
Merhaba arkadaşlar, nodal eğitimde solunum sistemi ile sizlerle beraberiz. Solunum sistemi arkadaşlar bize L Y S'de ortalama bir sorunun çıktığı bir konu. Bazen oluyor iki soru soruyorlar. Şimdi solunum sistemi nedir arkadaşlar? Önce bunu öğrenelim. Solunum sistemi arkadaşlar bizim vücudumuz için gerekli olan oksijeni alıp e, metabolizma sonucu ürettiğimiz karbondioksitin vücudumuzdan uzaklaştırılması olayı solunumdur arkadaşlar. İşte bu gaz alışverişini sağlayan sisteme de solunum sistemi denir. Solunum sistemini hücresel solunumla kar- karıştırmamak lazım arkadaşlar. Hücresel solunum dediğimiz olay hücrelerdeki hücrelerin oksijeni kullanarak enerji üretmesi olayıdır arkadaşlar hücresel solunum. Solunum sistemi de bir nevi işte bu hücresel solunumda kullanılan oksijenlerin vücuda alınmasını kapsar. Doğada arkadaşlar dört çeşit solunum sistemi görüyoruz. Deri solunumu, solungaç solunumu, trake solunumu ve akciğer solunumu. Bunun dışında arkadaşlar tek hücreli canlılar, tek hücreli ökaryot canlılar e, vücut yüzeylerinden difüzyonla gaz alışverişini sağlarlar. Şimdi öncelikle deri solunumuna bir bakalım. Buraya iki tane şekil koydum. Birinci resimde arkadaşlar e, tavukların çok sevdiği bir besin maddesi olan toprak solucanı. İkinci fotoğrafta ise Avrupalıların çok sevdiği bir besin maddesi. Avrupalılar arkadaşlar Avrupa'da bu bacağı, kurbanın bacağı bayağı değerlidir. Lüks restoranlarda e, fahiş fiyatlara insanlara satılır. İnsanlar da bunu yer. Şu an yüzünüzde oluşan o tiksinç ifadeyi görebiliyorum ama bu gerçek arkadaşlar. Bacağı bayağı etlidir arkadaşlar, kurbanın yenir. Neyse, bizi ilgilendiren kısım bu e, iki canlının ortak özelliği. Bu iki canlı da arkadaşlar deri solunumu yaparlar. Bakın, vücut yüzeyi, toprak solucanının vücut yüzeyi nemlidir. Aynı zamanda e, kurbağaların da vücutları nemlidir. Vücut yüzeyi nemlidir. Bunu sağlayan mukus bezleri var arkadaşlar. Vücudun nemlenmesini sağlayan mukus bezleri. Bu mukus, mukus bezleri vücudu nemlendirir. Dışarıdan gelen oksijen bu nemli yüzeyle temas ederek çözünür arkadaşlar. Çözünen oksijen de e, deriden içeri alınarak kılcal damarlarla kana geçer arkadaşlar. Deri solunumu bu şekildedir. Solungaç solunumuna bakalım bir de arkadaşlar. Solungaç solunumu e, çok çeşitli canlılarda görülebiliyor. Suda yaşayan yumuşakçalarda, kabukların bir kısmında, bazı solucanlarda, omurgalılardan balıklarda ve kurbağa larvalarında arkadaşlar. Kurbağa larvalarında dikkat edin, solungaç solunumu görülüyor. Kurbağaların larvalarında solungaç solunumu varken erginlerinde arkadaşlar akciğer ve deri solunumu görülüyor.
Şimdi solungaç solunumunda iki tane şekil koydum buraya yine. Birinci şekil arkadaşlar kemikli bir balık. İkinci şekil kıkırdaklı bir balık. Hollywood'un bize bir vahşi canavar olarak göstermiş olduğu köpek balıkları. Bu iki canlıya baktığımız zaman arkadaşlar bu köpek balıklarının şu yanlarda görülen oyuk oyuk görülen kısımları solungaçlarıdır. Dışarıdan baktığın zaman bunlar görülür kıkırdaklı balıklarda. Kemikli balıklarda arkadaşlar bu solungaçlar görünmüyor. Bunun nedeni ise arkadaşlar bu solungaçların burada e, solungaç kapağı yani operkulum adını verdiğimiz bir örtüyle örtülme solungaçları bunun altında bulunur kemikli balıklarda. Kıkırdaklı balıklarda ise vücuda dışarıdan baktığın zaman görülür arkadaşlar. Şimdi balıklarda gaz değişimi şu şekilde oluyor arkadaşlar. Bakın. Balık ağzını açtığı zaman böyle akvaryumda görürsünüz size, küçükken böyle öpücük atıyor sanardım ben onları. Meğer balık su içermiş. Ağzını açtığı zaman içeri su girer ağız boşluğuna. Ağız boşluğuna giren suyu ağzını kapattığı zaman bu solungaç yarıkların arasından pompalar. Solungaç kapağı açılır, su dışarı çıkar. Bu dışarı çıkarken, sular dışarı çıkarken arkadaşlar suyun içinde bulunan çözünmüş oksijen bu solungaçlarda bulunan kılcal kan damarlarıyla e, oksijen, e, oksijen ve karbondioksit alışverişi yapar. Yani suyun içinde bulunan çözünmüş oksijen kılcal damarlara geçer arkadaşlar. Balıklarda ters akım dediğimiz, ters akım dediğimiz bir olay var. Bu ters akım arkadaşlar buradan hani su bu şekilde akıyor ya. Bu şekilde akıyor. Ee, kılcal damarlarda bunun tam tersi yönünde akar arkadaşlar. Bakın şu şekilde görüyorsunuz. Sudaki oksijen konsantrasyonu gitgide azalmış. Kan arkadaşlar bunun tam tersi yönünde akıyor. Bu şekilde arkadaşlar e, ters akım olması olması e, oksijenin yüksek miktarda difüzyona uğramasını sağlıyor. Yüksek miktarda oksijen, sudaki oksijen e, balığın vücuduna, balığın kanına geçiyor arkadaşlar. Yüzme kesesi dediğimiz bir organ var arkadaşlar. Balıklarda bulunan, kemik, bazı kemik balıklarda bulunan yüzme kesesi balığa bilgi veriyor. Bulunduğu derinlikle ilgili, suyun yoğunluğu ile ilgili. Ona göre arkadaşlar balığın konumlanmasını sağlıyor. Hatta ilginç bir bilgi vereyim. Bu köpek balıklarında bu yüzme keseleri yok arkadaşlar. O vahşi canavarlarda bu yüzme keseleri yok. O yüzden sürekli yüzme halindedirler. Dururlarsa batarlar arkadaşlar. Üçüncü sistemimiz arkadaşlar trake solunumu, eklem bacaklılarda görülüyor. Dikkat edin arkadaşlar, oksijeni en hızlı taşıyan sistem trake sistemi.
<clears throat> Trake solunumunda arkadaşlar oksijenin bu denli hızlı taşınmasının sebebi e, oksijenin dokulara direkt olarak gönderilmesi. Yani dolaşım sistemiyle bağlantılı olmaması. Nasıl direkt gönderiliyor? Şimdi arkadaşlar bir çekirgeyi alalım, ele alalım. Stigmaları var burada. Stigmalarından giren hava trakelerden geçiyor. Trakelerden arkadaşlar trakeollere dağılıyor. Trakeollerden de oksijen direkt olarak dokulara, vücut hücrelerine dağılıyor. Dikkat edin, herhangi bir kandan bahsetmedim. Mesela insanı düşündüğümüz zaman içimize aldığımız oksijeni damar, e, damarlarda kan yoluyla taşırız. Fakat trake solunumunda böyle bir durum yok arkadaşlar. Direkt trake sistemiyle e, doku ve hücrelere taşınıyor. Bu canlıların kanında arkadaşlar solunum gazları taşınmaz. Yani solunum pigmentleri yoktur arkadaşlar. Trake solunumuna sahip olan canlılarda. Bir de kitapsı akciğer dediğimiz bir şey var arkadaşlar. Akciğer dediğimize bakmayın. Üst üste dizilmiş aslında trakeler sistemidir bu da. Bu üst üste dizilmiş trakeler sistemi yine bu stigma açıklığıyla oksijen ve karbondioksit giriş çıkışını sağlar. Bazı örümceklerde, akreplerde trakeler kitap sayfaları gibi yan yana dizilmiş olan e, kitapsı akciğer görünümündedir arkadaşlar. Dördüncü sistemimiz akciğer solunumu. Akciğer solunumu arkadaşlar ergin kurbağalarda az önce söyledim. Kurbağaların erginlerinde akciğer ve deri solunumu beraber görülüyor. Larvalarında ise solungaç solunumu vardı. Akciğer solunumu arkadaşlar sürüngenler, kuşlar ve memelilerde de görülüyor. Tabi bu akciğerlerin anatomik yapısı hepsi birbiriyle aynı değil arkadaşlar. Farklı canlılarda, farklı türlerde e, farklı şekilde akciğerler bulunabiliyor. Örneğin memeli akciğerinde arkadaşlar alveol adını verdiğimiz yapılar var. Diğer canlı türlerinden farklı olarak alveoller var. Bir de arkadaşlar solunuma yardımcı olan diyafram adını verdiğimiz karın ve göğüs boşluğunu birbirinden ayıran kaslı bir yapı var. Önce kuşlara bakalım arkadaşlar. Kuşlarda alveol bulunmuyor çünkü memelilerin bir karakteristik özelliği o. Alveollerin yerine arkadaşlar hava keseleri bulunuyor kuşlarda. Bu hava keselerinin görevi ise uçmayı kolaylaştırmaları ve yedek hava deposu görevi görmeleri. görmeleri. Şimdi kuşlarda e, soluk alıp verme olayına baktığımız zaman arkadaşlar kuş havayı aldığı zaman önce hava arka hava keselerine dolar. Bakın şurada gördüğünüz gibi havayı aldı. Arka hava keselerine doldu ve bir kısmı da akciğerleri doldurdu. Şu kısım arkadaşlar kirli hava olarak düşünün. Yeni giren hava temiz hava. Daha sonra arkadaşlar soluk verirken soluk verirken Bu arka hava keselerindeki havalar e, akciğere geçer. Bu arka hava kesesinin, kesesinin büzüşmesiyle burada bulunan temiz hava akciğere tamamen dolar. Bu akciğerdeki kirli hava da ön hava kesesine dolar. Bu ön hava kesesi de arkadaşlar yine büzüşerek bu kirli havayı nefes verirken dışarıya gönderir. Kuşlarda da arkadaşlar ters akım var. Yani az önceki söylediğimiz olay var. Bu ters akımda ne oluyordu? Kanın akış yönü e, havanın, yani kuşlarda havanın, balıklarda suyun akış yönüne tersti. Bu ters akım kuşlarda da var arkadaşlar. Kuşlar ve balıklarda unutmayın. Solunum organlarının ortak özelliklerine bakacak olursak arkadaşlar burası önemli. Tüm solunum organlarının solunum yüzeyleri ince ve nemli olmak zorundadır arkadaşlar. Ee, oksijen difüzyonunu kolayca yapabilmesi için. Yine kısa sürede daha fazla gaz alışveriş yapabilmek için solunum alanının büyük olması lazım. Bu yüzden solunum yüzeyleri arkadaşlar geniş olmak zorunda. Bütün gaz değişimleri arkadaşlar difüzyonla gerçekleşiyor. Trake sistemi hariç arkadaşlar diğer solunum organları kılcal kan damarları bakımından zengindir. Zengindir. Tra trake sisteminde neden kan damarı yok arkadaşlar? Çünkü bahsettiğimiz e, çekirgelerde az önceki bahsettiğimiz konuda trake sisteminde görüldüğü üzere e, solunum sisteminin dolaşım sistemiyle alakası yoktu. Oksijen hücrelere direkt olarak trake sistemiyle gönderiliyordu.